Arkadaşlar öncelikle ilk videomuza gösterdiğiniz ilgi için teşekkürler. Orada e, John Napier'in kemikleriyle bir çarpma işlemini göstermiştik. Ama bölme işlemini de merak eden arkadaşlar olmuş. Onlar için de bu videoyu hazırladık. Umarım faydalı olur. Bu tabloyu kısaca özetleyeyim. birden dokuza kadar sol tarafta bir sütun var. Burayı yapıştırmıştık ve diğer sağda gördükleriniz ise buradaki sütunlar ise e, çıkarılabilir şekilde. Çünkü burada çarpma işlemini göstermiştik. Tabloyu nasıl oluşturduğumuzu gösterdik. Kısaca bir daha göstereyim. beş kere yedi otuz beş, üç ve beş, yani iki basamaklı sayılar halinde yazmıştık bunu kesişim noktalarından. Mesela yedi ile iki on dört, bir dört. Şimdi dört yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz iki sayısını otuz sekize bölüyoruz. otuz sekizi burada bulduk çubuklarda. Şimdi her bir rakamın karşısındaki sayıyı yazacağız. Bakın birin karşısındaki otuz sekizmiş. ikinin karşısındaki sayı kaç? Bak birin karşısındaki otuz sekiz. ikinin karşısındaki altı, altı, bir daha yedi. yetmiş altıymış. üçe geldik arkadaşlar. Hatta şöyle koyayım yanına. Direkt yaparken de kolay olsun işlemleri. üçü nasıl yapıyorduk? dördü yazıyorduk. dokuzda ikiyi topluyorduk. on bir. yüz on dört. dörde geldik. ikiyi direkt yazıyoruz. üç, iki daha beş. bir daha yüz elli ikiymiş. Bakın beşe geldik. sıfırı direkt yazdık. dört, beş daha dokuz. biri yazdık. yüz doksan. altıya geldik. sekiz. dört, sekiz daha on ikinin ikisi elde bir. bir daha iki. iki yüz yirmi sekizmiş. yediye geldik. altıyı yazdık. beş, bir daha altı dedik. ikiyi yazdık. sekize geldik. dördü yazdık. altı, dört daha onun sıfır elde bir. iki, bir daha üç dedik. dokuza geldik. iki, yedi, yedi, on dört, elde bir, üç. Bakın her bir aslında otuz sekiz sayısının birden dokuza kadar bölümü görülmüş oluyor. Şimdi bölüm işlemi nasıl yapacağız? Alalım bu sayımızı buraya. Şimdi arkadaşlar otuz sekiz kırk yedinin içinde var mı? Bakın gördüğünüz gibi bir defa varmış. O zaman buraya bir yazıyorum. otuz sekizden çıkarıyorum bu sefer burayı. Sayımız ne oldu? dokuz, sıfır, sekiz. doksan sekizin içinde arıyoruz arkadaşlar bu sefer. doksan sekizin içinde bakın yetmiş altı defa varmış. Burası daha büyük bir sayı olduğu için yetmiş altıyı. O zaman ikiyi alıyorum burada da. ikiyi koydum, yetmiş altıyı yazdım. Şimdi çıkarıyorum. iki, iki. yirmi ikinin içinde var mı otuz sekiz arkadaşlar? Yok. O zaman buradaki dokuzu da indiriyorum buraya. Şimdi iki yüz yirmi dokuzun içinde arıyorum. Bakın iki yüz yirmi sekiz var. Ondan bir küçük olan sayı altı. O zaman burası altıymış diyorum. iki yüz yirmi sekizi yazdım. bir, sıfır, sıfır. üçün için üç, üçü indiriyorum aşağıya. on üçün içinde yok. bir sıfır atıyorum. iki indiriyorum. yüz otuz ikinin içinde arıyorum arkadaşlar. yüz otuz ikinin içerisinde de yetmiş altı ve yüz on dört olduğuna göre üç alabilirim burada. üç yazıyorum. yüz on dördü yazıyorum. Çıkarıyorum. on ikiden dört çıktı, sekiz kaldı. ikiden bir çıktı, bir. En sonunda on sekiz kalıyormuş burada. Yani on iki bin altı yüz üç.
Şimdi hesap makinesine bölelim sayımızı. dört yüz dört yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz otuz iki bölü otuz sekiz eşittir diyoruz. on iki bin altı yüz üç virgül devam ediyor. Yani doğru bir şekilde bölmüşüz. Peki aslında bu John Napier sisteminde virgülden sonra da doğru bölebilir miydik? Onu merak ettim aslında. on sekiz demiştik. Virgül attık buraya, bir sıfır ekledik, yüz seksen. yüz seksen içinde arıyoruz bu sayıyı bu sefer. Gördüğünüz gibi dört defaymış. Buraya bir dört attık. yüz elli ikiyi yazdık. ondan iki çıktı sekiz. yediden beş çıktı iki. yirmi sekiz. Burada bir sıfır da atıyorum. Bu sefer iki yüz seksen içinde arıyorum. Gördüğünüz gibi yedi defa var. yediyi yazıyorum. iki yüz altmış altı. Çıkarıyorum. dört, bir, on dört. on dört yine devam ediyoruz. Buraya bir sıfır atıyorum. yüz kırkın içinde kaç defa var arkadaşlar? Bakıyoruz hemen. dört defa dersek olmuyor. üç defa var. yüz on dört olduğu için. üç yazıyorum. Buraya yüz on dört. Hala kalanını devam ediyoruz. altı. üçten bir çıktı iki. Buraya da bir sıfır atıyorum arkadaşlar. Bu sefer iki yüz altmışın içinde arıyorum. altı defa var. iki yüz yirmi sekiz. Yani bu şekilde kalanı devam ediyor ama istersek yapılabildiğini görebildik. Şimdi size hem bölme hem çarpma göstereceğim. Yine tekrardan doğrulama yapmış olacağız böylelikle. Bakın sayımızı belirleyelim. Bu sefer de dört basamaklı bir sayı yapalım. kırk iki bin dört bin iki yüz yetmiş sekiz olsun. Bu sayının kaçla çarpalım? dört bin iki yüz yetmiş sekizi bu sefer de yetmiş üç ile çarpalım. Şimdi her iki işlemi de John Napier'in modellemesiyle yapacağız. Sayımız dört bin iki yüz yetmiş sekizmiş. Hemen burada sayımızı yap yazıyorum. dört bin iki yüz yetmiş sekiz. Şu diğerlerinin hepsini kaldırıyorum. Hemen çarpalım. yetmiş üçte önce birler basamağını çarpıyoruz. üçe geliyoruz arkadaşlar. dördü direkt yazıyoruz. iki, bir daha üç diyoruz. altı, iki topluyoruz sekiz. iki ile sıfır topladık iki, biri yazdık. Sonrasında yedi basamağına geliyoruz. Bu onluk bir sayı olduğu için bir kaydırmamız gerektiğini unutmayalım. Şu şekilde bir kaydırarak yazacağız. altı, dokuz, beş daha on dördün dördü elde bir. dört, sekiz, dokuz, sekiz, bir daha dokuz, ikiyi de yazdık. Topluyoruz bu rakamı. dört, dokuz, on iki, elde bir, on, on iki, elde bir, on, on bir, elde bir, üç. üç yüz on iki bin iki yüz doksan dört çıktı sayımız.
Şimdi sayımızı bur-, burada bölüp doğrulamasını yapalım bölme işlemiyle. üç yüz on iki bin iki yüz doksan dört. Şimdi bölmede ne yapıyorduk? Öncelikle her bir satırı yazıyoruz arkadaşlar. Bir zaten direkt belli. dört bin iki yüz yetmiş sekiz. İki rakamınkini yazıyoruz. Bakın şöyle yapıyoruz yine. altı, dört bir daha beş, dört bir daha beş, sekiz, sıfır yazmıyoruz. üçe geldik. Rakamımız dört, iki bir daha üç, altı, iki daha sekiz, iki, bir. dört sayısına geldik. ikiyi yazdık. sekiz, üç, on birin biri elde bir, on, on birin biri elde bir, altı, yedi yaptı. bir yazdık. beşe geldik. sıfır direkt yazdık. dört, beş daha dokuz, üç, bir, iki. altıya geldik. sekizi yazdık. dört, iki daha altı, dört, iki daha altı, dört, bir daha beş, iki. yediye geldik. altı, dokuz, beş, on dördün dört elde bir, dört, sekiz, dokuz, sekiz, bir daha dokuz, iki. sekiz, dördü yazdık. altı, altı, on ikinin ikisi elde bir, on bir, on ikinin ikisi elde bir, iki, bir daha üç, dört yaptı. üçü de yazdık. Şimdi dokuza geldik. ikiyi direkt yazıyoruz. yedi, üç daha onun sıfır elde bir, sekiz, altı, on dört, on beş elde bir, altı, yedi, sekiz, üçü yazdık. Bakın her bir sayı için ilgili rakamları yazdık. Şimdi bölme işleminde ne yapıyorduk? Rakamımız dört bin iki yüz yetmiş sekiz, dört basamaklı bir sayı. Ama üç bin yüz yirmi ikiden daha büyük bir sayı olduğu için şu ilk beş basamaklı arıyoruz. Yani sayımız otuz bir bin iki yüz yirmi dokuz. Şurada bakıyoruz, otuz bir bin sayısı en yakın otuz bin daha büyük olduğu için yirmi dokuz bin dokuz yüz kırk olan yediyi alıyoruz. Yani sayımız ilk rakamımız yediymiş. Bu sayı iki, dokuz, dokuz, dört, altı. Bundan çıkarıyoruz. dokuzdan altı çıktı üç. on ikiden dört çıktı sekiz. on birden dokuz çıktı iki. ondan dokuz çıktı bir. iki, iki, sıfır oldu. Sayımız dört bin iki yüz yetmiş sekizdi. Bundan büyük olduğu için dördü de koyuyorum, koyuyorum. on iki bin sekiz yüz otuz dördün içinde bunu arıyoruz. Buraya geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar üç rakamı on iki bin sekiz yüz otuz dörde eşit. O yüzden buraya üç yazıyorum. on iki bin sekiz yüz otuz dört yazdığım zaman kalan sıfırdır. Bölüm yetmiş üçmüş. Bakın teyit etmiş olduk. Yani her iki işlemde bu şekilde işlemleri yapıyoruz.